Merhaba çocuklar. Dersimize hoş geldiniz. Şimdi biz ekonomide, yani iktisatta, iktisadı iki ana başlık altında ele alıyoruz. Bunun bir tanesi mikroekonomi, bir diğeri ise makroekonomi. Mikroekonomide ele alınan konulara burada örnekler verdik. İşte ekonominin temel kavramlarını anlatacağız ilk önce. Daha sonra işte fırsat maliyeti, üretim imkanları eğrisi nedir? Talep, arz ve piyasa dengesi, esneklikler nedir, nasıl ölçülür? Piyasa etkinliği ne demektir? Önemi nedir? Bunun dışında işte tüketici teorisi, üretici teorisi, üretim maliyetleri gibi konuları ele alacağız. Makroekonomi kısmında ise milli gelir hesapları, o ülkenin toplam talep ve arzı ile ilgili toplam talep ve arz fonksiyonları, ülkenin karşılaştığı konjonktürel dalgalanmalar, bunların sebepleri, enflasyon, işsizlik, para teorisi, maliye teorisi gibi konuları ele alacağız. Ekonomi dersine ilk başlarken aslında ekonomide kullandığımız bir takım temel kavramlar var. Bu dersimizde amacımız sizi bu temel kavramlarla yüzleştirmek, bazı önemli hususları açıklamak olacaktır. Her şeyden önce ekonominin konusu nedir diye merak ediyorsunuzdur belki. Bunun üzerinde duracağız. Daha sonra ekonomi biliminde ekonomik modellerin nasıl oluşturulduğu, ekonomik analizlerin türlerini ve nasıl yapıldığını, ekonomistlerin kullandığı kendine has dili nedir, önemli terimler nelerdir, ekonomik birimlerin özellikleri nedir gibi konularla bu konu ilgileneceğiz bu ünitede. Temel ekonomik problemleri sergileyeceğiz ve sonunda da ülkelerin kullandıkları ekonomik sistemlere referanslar vereceğiz. İlk önce ekonominin tanımıyla başlayalım. Burada ekonominin sözlük anlamında tanımıyla ilgili bilgiler var. Hani gördüğünüz gibi kelimenin kökünü bahsediyoruz burada. Oikonomos. Oikos ev, hane halkı demek. Nomos da kurallar bütünü, yönetimi demek. Yani hane halkının kurallarının bütünü, yönetimi gibi manaya geliyor. Latin kökenli olarak ekonomi kelimesi buradan geliyor. Biz ekonomiyle eş anlamlı olarak dilimizde iktisat kelimesini de kullanıyoruz. İktisat kelimesinin de kökeni Arapçadır. Ama Arapçada kast, yani tutumlu ve tasarruflu olmak kelimesinden türetilmiştir.
Ekonomi Adam Smith'in 1776 yılında yazdığı Wealth of Nations, yani Türkçe olarak Ulusların Zenginliği adlı eseriyle hani bir bilim dalı olma özelliklerini taşımaya başlamıştır. Ekonomi ile ilgili yazılar daha önce de var. Daha önceki ekonomistler de var bu konularda yazanlar. Fakat Adam Smith'in bu adı geçen eseri ekonominin mihenk taşlarından sayılır ve birçok iktisatçı Adam Smith'in bu eserini ekonominin bir bilim olarak ortaya çıkışıyla eşdeğerli görmektedir. Adam Smith'in bu eserinde Adam Smith kapitalist ekonomi sisteminde serbest piyasa ekonomisini savunmakta, piyasanın gücünden söz etmekte, devletin veya başkalarının piyasaya müdahale etmemesini önermekte, fiyat mekanizmasının, yani piyasada işleyen bir fiyat mekanizmasının hiçbir müdahale olmadan milletlerin zenginliğine katkı yapacağını açıklamaktadır. Daha ileriki derslerinizde eğer iktisatla ilgili daha ileride başka dersler alırsanız, ekonomik düşünceler tarihi dersinde Adam Smith gibi ünlü iktisatçıların bu adı geçen eserini ve diğerlerini daha detaylı bir şekilde ele alacaksınız. Bu ders giriş dersi olduğu için şimdilik bunları söylemekle yetinelim. Ekonominin konusu neydi? Şimdi yavaş yavaş ekonominin tanımına doğru biraz daha ilerleyelim. Yani ekonominin tanımını anlamak için ekonominin neyle ilgilendiğini anlamamız lazım. Burada ortaya bir problem sunuyoruz biz. Problem nedir? İnsanların sınırsız ihtiyaçları var. Yani insanlar çeşitli ihtiyaçları var ve bu ihtiyaçları sınırsız. Yani doymak bilmez. İşte bir değil iki ister, üç değil dört ister, daha çok ister, daha çok elbise ister, daha çok araba ister, daha çok gezmek ister, daha çok eğlenmek ister. Neyse, yani ihtiyaçlar, insanların istekleri bitmek bilmiyor. Ama bu ihtiyaçları karşılamak için gerekli olan kaynaklar ise sınırlı. Yani kısıtlı kaynaklarımız söz konusu. Tabii sınırlı kaynaklarla sonsuz isteklerimizi karşılamak mümkün değil. Durum böyle olunca kaynaklar kıt sayılmakta.
Yani o zaman kıtlık diye bir terimle karşıyayız. Çünkü sonsuz ihtiyaçları karşılayacak hiçbir kaynağımız yok. Yani bazı ihtiyaçlarımızı karşılayabiliriz ama ihtiyaçlarımızın tamamını karşılamamız mümkün değil. Öyle istersek eğer o zaman kıtlıkla yüzleşmek durumunda kalıyoruz. İşte bu kıtlıkla yüzleştiğimiz için o zaman sınırsız ihtiyaçlarımızdan hangilerinin karşılanıp hangilerinin karşılanmayacağı konusunda bir takım kararlar vermemiz lazım. İşte bu kararlarda bizim tercihlerimiz olacak. Yani seçim yapacağız. Tabii burada hangi mal ve hizmetleri ne kadar kullanacağımızın seçimini yapacağız. Sonra bu mal ve hizmetleri üretirken hangi kaynakları hangi oranlarda kullanacağız? Bunun seçimini ve bunun tercihlerini yapacağız. Mühim olan azami faydayı sağlayabilmek. Sınırsız ihtiyaçlarımızı karşılarken azami faydayı sağlayabilmek. Ama azami faydayı sağlarken de kısıtlar altında hareket ettiğimizi unutmayalım. Dolayısıyla aslında burada matematiksel bir problemi sergilemiş oluyoruz. Bu matematiksel problem nasıl bir problem? Ortada bir maksimizasyon problemi var. Ben buna azami faydayı elde etmek diye söyledim şu anda. Ama bu azami faydayı elde etmek, yani maksimum faydayı elde etmek için elimizde imkanlar sınırlı. O halde kaynakları etkin bir şekilde, İngilizce'de efficient deniyor, etkin bir şekilde kullanmamız lazım, israf etmememiz lazım. Öyle bir şekilde kullanalım ki bu kaynaklarla azami faydayı elde edecek şekilde üretim ve tüketim yapalım. Yani bir de bir matematiksel problem var. Matematikte bunun matematiksel çözümleri var. İktisatta da biz matematikten yararlanarak matematiksel olarak eğer biz ihtiyaçlarımızı ve üretim fonksiyonlarımızı formüle edersek eğer matematiksel olarak bunları çözmek mümkün. Tabii bu dersimiz giriş dersi olduğu için çok karmaşık matematiksel işlemlere başvurmayacağız. Onun için de daha basitleştirici yaklaşımlar takip edeceğiz. Bu amaçla da grafikler ve tablolardan yararlanacağız. Ama aslında hepinizin şunu bilmesinde bir yarar var. İktisadın temelinde matematik önemli. Aslında şunu da söylemek lazım. Matematik bilginiz ne kadar iyi ise, ne kadar güçlü ise iktisadı anlamanız, öğrenmeniz de o kadar kolay olacaktır. Onun için benim şimdilik size tavsiyem, lütfen matematik dersine gerekli özeni gösterin, matematiğinizi güçlendirin. İktisat öğrenmek istiyorsanız önce matematiğinizi güçlendirin. İyi bir iktisatçı, iyi bir matematikçi olmak zorundadır.
Evet, ne demiştik? Kişiler o zaman tercih ve seçim yapacaklar. Tabii bu tercihleri yaparken hani vazgeçilen alternatifler olacak. Ne bileyim, hani ben çay içmek yerine kahve içmeyi tercih ettiysem eğer, o zaman benim vazgeçtiğim alternatif çay içmek olacak. Değil mi? İşte bu vazgeçilen alternatifler İngilizce tabiriyle trade-off deniyor bunlara. Türkçe'de biz bu trade-off'u ödünleşme, takas, Türkçe, takas olarak Türkçeleştirebiliriz. Ama bu vazgeçilen alternatifler söz konusu. Şimdi bu vazgeçilen alternatifler iktisatta fırsat maliyetiyle ifade edilmekte. Yani vazgeçilen alternatifler. Yani benim kahve içmemin fırsat maliyeti çay içmekten vazgeçmem olarak söyleyebilirsiniz. Yalnız fırsat maliyeti terimini açıklarken vazgeçilen alternatifler olarak şunu da belirtmekte yarar var. Hani vazgeçilen alternatifler birden fazla olabilir. Ne bileyim, kahve içmenin alternatifi çay içmek olabilir. Ne bileyim, portakal suyu içmek olabilir, elma suyu içmek olabilir. Değil mi? Ama bu farklı alternatiflerden en iyi alternatif hangisi ise o en iyi alternatife biz fırsat maliyeti diyoruz. Onu unutmayalım. Mutlaka fırsat maliyetinde en iyi vazgeçilen alternatif dememiz lazım. Sadece alternatif maliyet dersek fırsat maliyetini doğru tanımlamamış oluruz. Ekonomiyi daha önce de söylemiştik, Adam Smith'le hani bir bilim olarak anılmaya başlandı diye. Şimdi de birazcık bilimden bahsedelim. Bilimin amacı nedir? Olaylar arasındaki ilişkileri genel kanunlar biçiminde ortaya koyan teoriler geliştirmektir. Yani aslında bir takım olaylar var. Biz bu olayları genelleştirmek istiyoruz. Genel kanunlar çıkarmak istiyoruz. Bunun için de teoriler geliştiriyoruz. Şimdi teoriler hem sosyal bilimlerde hem de fen bilimlerinde geliştirilmiştir. Şimdi fen bilimlerindeki teoriler daha oturmuş teorilerdir. Çünkü onlar teorilerini test ederlerken, yani teorilerinin doğruluğunu kanıtlamak için hareket ederlerken laboratuvarlardan yararlanıyorlar. İktisatta da veya sosyal bilimlerde de biz teoriler geliştiriyoruz. İnsanların davranışlarını çeşitli yönlerden inceleyip işte şöyle şöyle olursa şu şartlar altında şöyle bir davranış sergiler insanlar dediğimiz vakit teorik bir cümle kurmuş oluyoruz. Şimdi bakın, dikkat edin yalnız buradaki cümleye. Teorik cümle nasıl bir cümle? Bir kere şu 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 şartlar altında şöyle bir olgu meydana gelirse şöyle bir olay, sonuç ortaya çıkar. Yani aslında burada üç tane öge var. Hani teorik cümlelerin içerisinde mutlaka üç öge olması lazım. Eğer bu üç ögeden biri veya ikisi yoksa o cümle teorik bir cümle değildir. Bu hem fen bilimleri için geçerlidir, hem sosyal bilimler için geçerlidir. Tabii daha önce de söylediğim gibi yani sosyal bilimlerde laboratuvar ortamında kontrollü deney yapma imkanı yok. Bunun için de biz ekonomide modeller yapıyoruz, gözlemler yapıyoruz. Şimdi ekonomik modeller ve teoriler gerçek dünyadaki ekonomik işleyişle ilgili problemlerin sadeleştirilmiş bir temsilidir aslında. Yani sadeleştirme önemli. Şimdi ekonomik model ve teorinin nasıl oluşturulduğuyla ilgili bir takım tartışmalar yapacağız. Bir kere gözlem önemli. Yani ekonomik faaliyetleri gözlemliyoruz. Ekonomik birimlerin davranışlarına bakıyoruz. Bu ekonomik birimler firmalar olabilir, insanlar olabilir. Yani tüketiciler dersek biz bu insanlara, tüketiciler olabilir. Ve ne bileyim, ekonomik birimlerin içerisine devleti de katabilirsiniz. Politikacıları da katabilirsiniz. Hani şimdilik ekonomik birimlerle genelleştirelim biz bunları. Ekonomik faaliyetler, ekonomik birimlerin davranışları ve farklı düzeydeki iktisadi olayları gözlemleyerek ortaya çıkıyor. Örnek, dolar kurunun yükselmesi diyebilirsiniz. Modele gelince gözlemlerden yola çıkarak, önce gözlem yapıyoruz. Sonra gözlemlerden yola çıkarak iki ya da daha fazla değişkenin birbiriyle olan neden-sonuç ilişkisini basit bir şekilde açıklamaya çalışıyoruz. Ama bunu açıklarken ceteris paribus ilkesine uyuyoruz. Yani başka şartlar sabit kalmak kaydıyla ceteris paribus'un açıklaması.
Neymiş ceteris paribus? Başka şartlar sabit kalmak şartıyla diye. Şimdi fen bilimlerinde demiştik ki hani laboratuvar vardı. Hani laboratuvarda şartları kontrol etmek kolay. Çünkü alet ve edevatlarda işte sıcaklığın ayarını sabit tutmak, ne bileyim basıncı sabit tutmak, rüzgarın hızını belli bir seviyede sabit tutmak gibi, değil mi? Veyahut da iki bileşeni birbirine karıştırıyorsanız oranlarını hep aynı oranda yapmak gibi böyle. Bunları laboratuvar ortamında kontrol edebiliyorsunuz. Yani ne bileyim ısıyı sabit tutuyorsunuz, basıncı sabit tutuyorsunuz. Ama rüzgarın hızını gittikçe arttırıyorsunuz. Şimdi burada başka şartlarda hangi sabit tutulanlar başka şartlar. Onlar değişmiyor. Ama değişen nedir? Rüzgarın hızı artıyor. İşte bunlar sabitken rüzgarın hızını arttırdığınızda ne olur? Diyeceksiniz ki işte şöyle şöyle bir şey olur. Oradan yani bir tahminde bulunacaksınız. Sonuç ortaya çıkaracaksınız. İşte bu tam manasıyla teorik bir açıklama. İktisatta da böyle. Başka şeyleri sabit tutarak sonuç çıkartacağız. İktisattan en meşhur örneklerden bir tanesini verelim. Şöyle diyelim. Kişilerin talebini etkileyen faktörlerden işte geliri, zevkleri, diğer malların fiyatları sabit kalmak kaydıyla bir malın fiyatı arttırılırsa o malın tüketilen miktarı azalır. Şimdi bir iktisattan örnek verdim. Yani ne diyorum ben? Şimdi burada başka şartlar sabit olan ceteris paribus şartlarına uygun faktörler neler? Gelir, zevk, ilgili malların fiyatları, değil mi? Bunları ne yapıyoruz? Sabit tutuyoruz, değiştirmiyoruz. Değişen nedir? Söz konusu malın fiyatı yükseliyor. Değişen o. Sonuç nedir? O malın fiyatı yükseldiğinde o maldan tüketilen talep miktarında bir azalma. Sonuç da bu. Böyle bir açıklamayı yaptığımız vakit aslında ekonomik bir teorik cümle ortaya koymuş oluyoruz. Gördüğünüz gibi burada da hani teorinin sözü geçen 3 tane elementi mevcut. İşte buna benzer model cümlelerimiz olmakta teoriyle ilgili olarak. Şimdi modelde ortaya konan neden sonuç ilişkisini de örneklerle test ediyoruz.
Tabii modelde ortaya konan neden sonuç ilişkisi örnekler incelendiğinde eğer doğrulanıyorsa o zaman teori ortaya çıkıyor. Şimdi geriye geleyim tekrar. Şimdi doğrulanıyorsa diyoruz. Yani aslında o sebep sonuç ilişkilerinden bahsettik. Şu şartlar altında şöyle bir şey olursa şöyle bir sonuç ortaya çıkar dedik ama hani bunu defalarca bakıyoruz deneylerde, gözlemlerde. Hep öyle olup olmadığına bakıyoruz. Verileri topluyoruz. Bakıyoruz gerçekten öyle mi oluyor diye. Hani o veriler, yani o bulgular eğer hep aynı şekilde, devamlı aynı şekilde çıkıyorsa, yani o zaman biz teoriyi destekleyen bulgulara ulaşmış oluyoruz. Ama aslında teoriyi ispatlamış değiliz. Genelleştirme yapıyoruz ama sadece ve sadece o teoriyi biz ne yapıyoruz? Destekleyen bulgulara ulaşıyoruz. Ne kadar fazla destekleyen bulguya ulaşırsak o teori o kadar güçlü oluyor. Ama asla ispat olmuyor. Şunu açıklıkla söyleyelim. Teoriler ispatlanamaz. Teoriler ancak ve ancak destekleyen bulgularla ifade edilebilir. Yani ne kadar çok destekleyen bulgu varsa o teori o kadar güçlü bir teori olmaktadır. Ama teoriler asla ispatlanamıyor. Yani aslında ne demek istiyoruz? Her zaman bir hata payı söz konusu olabilir. Bazı zamanlar vardır. Hani herkes inanmıştır, ikna olmuştur. Evet bu doğru, bu doğru, hep böyle çıkıyor diye. Daha sonra öyle bir şey oluyor ki o herkesin inandığı, doğru dediği şey birdenbire ters dönüyor. Artık ona kimse inanmıyor. Hani bir zamanlar aşırı örnek olsun diye söyleyelim. Herkes insan dünyanın düz olduğuna inanıyordu. Ama daha sonra bu inanış yıkıldı ve herkes dünyanın bir küre olduğunu ortaya koydu. Evet, dersin başında da söylemiştik. Biz ekonomiyi iki ana grupta inceliyoruz. Birinci grubumuz mikroekonomi, ikinci grubumuz makroekonomi. Mikroekonomi deyince ne anlıyoruz? Bireylerin ve firmaların davranışlarını ve karşılıklı etkileşimlerini anlıyoruz. Örnek veriyorum burada. Tasarruflarımı acaba döviz cinsinden mi, TL cinsinden mi yapmalıyım diye bir cümle kurarsak, o zaman biz burada Bir mikroekonomik konudan bahsediyoruz. Ama makroekonomiye gelince ekonominin işleyişini bir bütün olarak ulusal ya da küresel düzeyde inceliyoruz. Buna da bir örnek, enflasyon neden düşmüyor? Sizler de farklı örnekler verebilirsiniz.